Elma ve tarçın en sevdiğim ikili. Özellikle de kek yaparken. Biraz da süt. Ay pardon. Bu kahve resmen beni çağırıyor. Bana aldırma. Bunu karıştırıyorum sadece. Yani çırpıyorum. Aa! Kahve makinesi. Bu da fena uçtu ya. Nasıl temizleyeceğim şimdi? Dokunulmayacak kadar sıcak. Ama bu aslında işime yaradı. Sanki küçük bir pankek tavası gibi oldu. Kim derdi ki? Muhtemelen tadı da güzeldir. Evet, yağı versene. Vitesi yükseltiyoruz. Kim bu şeyin bu kadar çok amaçlı olacağını bilebilirdi ki? Mini pankekleri kim sevmez? Ey şuna bak. Çevirelim. Çok iyi. Biraz hızlandırabilir miyiz? Acıktık. Tamam, neredeyse hazır. Bayağı güzel bir kule oldu. Resmen ağzımın suyu akıyor. Bir de bana sor. Sağ ol. Hadi yumulalım. Boyları küçük olabilir ama lezzetleri müthiş. Ah, neyse ki dün süt almıştım. Bir fincan lazım sadece. Şimdi de çırpalım. 1-2 dakika yeterli olur. Aa, bunun böyle fışkırması normal mi? Aa! Gözlere dikkat. Kasede kalmamıştır. Sanki çilekli yüz maskesi gibi. Bana nasıl böyle ihanet edersin? Bir daha pasta yapmayacağım. Evet, neredeyse bitti. Ha? O Bella mı? Ne oldu? Aslında bir şey demeye gerek yok. Bu nasıl oldu ya? Ver şunu bana. Sanırım bir fikrim var. Bir çırpıcı ve bir pense al. Kendi çırpma aletini yap. Telleri biraz açıp uçlarına sıcak silikon sür. Biraz büyükçe damlalar olsun. Hiçbir yere yapışmayacaklar. Sonra kurusunlar.
Sil gözyaşlarını Bella. Zaten her yanın ıslak. Şimdi kendini daha iyi hissediyor musun? Baş masajı seni sakinleştirir. Biraz gıdıklıyor ama iyi geldi evet. Hey, gerçekten işe yarıyor. Önce duş, sonra kucaklaşma. Güne en sevdiğin kahvaltılıkla başlamalısın. Ve Betty için bu mısır gevreği. Ay, amma da aldı. Sonra görüşürüz gevrekler. Çekilin siz de. Hey, bana da kaldı mı? Bayağı iyi görünüyor. Hadi. İşte. Oo, olamaz. Ay. Aa, bu kabul edilemez bir şey. Betty. Betty. Evet. Ne oldu? Sen kutu nasıl kapatılır bilmiyor musun? Nasıl yapıldığını göstereyim. 3 kulağı alıp içeri kıvır. Sonra yanını şöyle içeriye bastır. Öbür yana da aynısını yap. Sonra da son kulağı şöyle içine sok. İşte böyle. Artık sağlam. Bak. Ve dökülmez. Bu farklı oldu. Al, kalanını da sen hallet. Benim derse gitmem lazım. Nasıl istersen Bella. Bu hoca canlı biri. Ama dersi feci sıkıcı. Ah! Neredeyse uyuyakalıyordum. Belki biraz şeker takviyesi beni uyandırır. Şundan biraz alayım. Aa, bu benim saçım mı? Yoksa bunun kendi saçı mı çıkmaya başladı? Aa, git şuradan. Oh, şimdi ne yapacağım? İşte bu. Defterim. Bunun bir şekerleme kabı olabileceğini biliyor muydun? Kapağını maket bıçağıyla keserek işe başla. Ve şöyle cetvel boyunca kes. Şimdi kestiğin kareyi at. Plastik bir poşet al. Ve açık kapağın arkasına yapıştır.
Şekerlemeleri al ve poşete koy. Ne kadar renkli olursa o kadar iyi. Yukarıdan aşağıya kadar doldur. Evet, işte böyle. Şu an şekerleme olduğu anlaşılıyor ama defteri kapattığında sıradan bir defter kapağı gibi görünecek. Bak. Bu gördüğüm en güzel şey. En lezzetli şey olduğundan bahsetmiyorum bile. Ve arkadaşlar işte bu insan vücudu. Bitti mi? Oo. Aa, durun, beni mahcup ediyorsunuz. Gerçek bir yemek severseniz leziz bir dondurma gibisinin olmadığını bilirsiniz. <laughs> Oh. Hey Vicky, sen ister misin? Wow, bu azıcıktan çok fazla oldu be kızım. <laughs> Şöyle ki yemek severseniz paylaşmayı sevmiyor olabilirsiniz. Canım azıcık tatlı bir şeyler çekmişti. Bir yemek severseniz mutfak alışverişi yapmak haftanın en güzel şeyidir. Oh, şu güzelim şeylere de bak. Ama işin en zor kısmı aldıklarınızı yerleştirmek olabilir. Çünkü genelde yerleştirirken yarısını yeriz. Gördünüz mü? Çikolata Olivia'nın mutfağının olmazsa olmazı. Evet, kaşıkla dalıyor işte. Yemeği seviyor, ne yapsın? Ama kızım su mu lazım oldu? Ama çok sos var orada. İyi bari bir sürü de ekmek almışsın. Oo, amma da güzel ya. Öğle öncesi için ideal bir atıştırmalık. Hey, sanki biraz daha kalmış gibi burada. Aynen. Koca bir kavanoz Nutella yedin. Tam bir kavanoz. Ama buna rağmen dipte kalanları da parmağınla almaya çalışıyorsun. Yemek yemeyi ve sosyal medyayı seviyorsanız bu videomuza bayılacaksınız. Instagram'da yemek fotoğraflarına bakarak saatler mi harcıyorsunuz? Of ya, şu erimiş peynir şahane duruyor. Ay, ağzımın suyu aktı resmen. Oh, şu erimiş çikolataya bak, inanılmaz. Ah, doğum günü pastamı kim yedi? Bunu yapanı öldüreceğim. Ben bir dilim bile almamıştım daha. Yetti ama bunu yapanı bulacağım. Buzdolabından başlayayım bakmaya. Kutu hala burada. Benimle dalga mı geçiyorsun? Son dilimi kim yedi? Of, bu cidden çok can sıkıcı. Tamam, acil durum çikolatalarım nerede? Oh, hayır, bunlar da bitmiş. Oh! Bunu mu arıyorsun Olivia? Bunu nasıl yapabildin? Amma da çok güzel çikolatalar. Of! Bir saniye. Bu bir kabus mu acaba? Öğrenmenin tek yolu var.
Pastam. Oh, minik bebeğim hala yerinde. Uyandığıma göre yiyeyim bari, ne yapayım? Oh ya, rahatladım.